Ellerim yeterince temiz oldu mu? O K B'li bireyler sıklıkla temizlik takıntılarıyla ilgili etraflarından, genellikle bu kişiler aile ve en yakın arkadaş çevresi olur, onlardan bir onay alma ihtiyacı hissederler. Obsesyon dediğimiz kavram, hatırlayacak olursak kişinin zihnine gelen, onu çok zorlayan, istemsiz bir şekilde gelen bir takım düşünceler olmasıdır. Kişinin bu düşüncelerin yarattığı sıkıntıyla baş edebilmek için ise etraftan onay alması da buna dahil olmak üzere bir takım ritüeller gerçekleştirmesine ise kompulsiyon adını veriyorduk. Kişinin ellerim acaba temiz oldu mu, yeterince temiz olmadı düşüncesiyle baş edebilmek için ellerini yıkaması bir obsesyon iken kişinin yakınlarına ellerim sence temiz oldu mu, yeterince temiz mi diye sorması ve cevap araması ise kompulsiyondur. Kişiyi kompulsiyon o an kısa bir süreliğine rahatlatsa da uzun vadede O K B'yi besleyen bir durumdur. Burada O K B'li bireye ve yakınlarına en önemli öneri kişinin bu sıkıntılı durumda onay alma ihtiyacıyla sorduğu soruya cevap vermemektir.